Kısmen ya da tamamen ortadan kaldırmak amacıyla işlenen aşağıdaki fiillerden herhangi biri soykırım suçunu oluşturur. A. Gruba mensup olanların öldürülmesi. B. Grubun mensuplarına ciddi surette bedensel veya zihinsel zarar verilmesi. C. Grubun bütünüyle ya da kısmen fiziksel varlığını ortadan kaldıracağı hesaplanarak yaşam şartlarını kasten değiştirmek. D. Grup içinde doğumları engellemek amacıyla önlemler almak. E. Gruba mensup çocukları zorla bir başka gruba nakletmek. Bunlardan sadece birinin yapılması soykırım suçunu oluşturur. Bu uluslararası hukuka göre. Şimdi Ermeniler ve Ruslar, Haylar ve Ruslar ne yaptılar? Hocalı'daki canlıları, yaşayan insanların tamamını mahvetmek amacıyla Hocalı'yı kuşatarak çoluk çocuk, yaşlı, kadın demeden herkesi öldürmeye teşebbüs ettiler. Ve kimi ellerine geçirebildilerse öldürdüler. Bu A bendini burada uyguladılar. B bendini grubun mensuplarına ciddi surette bedensel veya zihinsel zarar verilmesi, biraz önce izlediğiniz kadrlarda da gördüğünüz ki oradaki işkenceler insanların yapamadığı, daha doğrusu insanın yapamayacağı işkencelerdir. Açıkçasını söyleyeyim, bu Zori Balayan Hocalı'da bir kızı canlı canlı derisini yüzen ve e, onun ölümünü seyreden Ermenilerin fikir babasıdır. Yani Ermenilerin en büyük fikir babası e, Zori Balayan'dır. Halhazırda da yaşamaktadır. Ben ilk duyduğumda, böyle bir olayı yapmış olduğunu duyduğumda, yani bunun gerçeklik payı olmayacağını söyledim tepkisel olarak. Yani insan bunu kabul edemez. Nasıl yani bir bir insanı canlı canlı derisini insan yüzemez. Ama ne yazık ki Zori Balayan bunu kendi kaleminden yazdığı kitabında itiraf etmiş yaptığını ve sadece bu bir olay değil. Çok böyle olay yaptıklarını ve bundan zevk aldıklarını, milleti adına gurur duyduklarını da orada ifade etmektedir. Sadece bu itiraf Hayların kim olduğu hakkında fikir edinmek açısından yeterlidir.
Konuşmasında Sayın Başkan güzel bir şey söyledi. Dedi ki eğer Türk milleti soykırım yapmış olsaydı bugün dünyada sadece Türkler kalırdı. Tamamıyla katılıyorum. Haylar bugün bile Türkiye'de çok rahat bir şekilde yaşamaktadır. Hiç kimse onlara dokunmuyor, hiç kimse onlara gözün üstte kaşın var demiyor. Ve Türklerle tamamen eşit haklarda ve çok özel şartlarda yaşamakta devam ediyorlar. Bugün Azerbaycan'da yaşanan bu kadar soykırıma, bu kadar katliama, bu kadar Allahsızlığa, hayların yaptığı Allahsızlığa rağmen bugün Azerbaycan'da elli bine yakın Ermeni yaşamakta ve kimse onlara dokunmamaktadır. Azerbaycan'ı yönetenlerin çok üst düzeyde yöneticilerinin birkaçının karısı Ermenidir ve kimse onlara bir şey söylemiyor.